Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır elli bir sürümüyle beraber desteklenen çizelgelemedeki mamul seri takibi özelliğinden bahsediyor olacağım. Yapılan düzenleme kapsamında ileri üretim planlama yani çizelgeleme uygulamasında iş emri girişi ekranında girmiş olduğunuz seri no ve seri no iki bilgilerinin raporlanabilmesi ve Gantt ekran üzerinde bunlara ilişkin bilgilerin gösterilebilmesi desteklenmiştir. Bilindiği üzere şirket şube parametrelerinde seri takip uygulaması varsa iş emri girişi ekranında da seri no ve seri no iki alanları aktif olmakta ve açılan iş emirleri için seri no bilgileri girilebilmektedir. Yine şirket şube parametrelerinde seri takibin olduğu durumlar için de ileri üretim planlama uygulamasında benzer şekilde hem filtreleme yapılabilmesi hem de çıkan sonuçlara ait raporlarda seri bilgilerinin gösterilmesi desteklenmiştir. Şimdi bunu bir örnek üzerinden inceleyebiliriz. Örneğin benim A yirmi yedi, A yirmi sekiz ve A yirmi altı olmak üzere üç tane açılmış iş emrim bulunmakta ve bunların seri no, seri no iki alanları da dolu bir şekilde, e, görülmektedir. Takip ettiğim bu stok kodları ve yarı mamul kodları da seri takibinin açık olduğu stoklardır. İleri üretim planlama ekranında bu geliştirme ile beraber öncelikle iş emirlerinin listelendiği ve filtrelemelerin yapıldığı grid üzerinde, akıllı grid üzerinde, e, seri no ve seri no iki şeklinde iki yeni kolonun eklenmesiyle bu bilgilerin listelenmesi ve bunlara göre filtre verilebilmesi sağlanmıştır. Daha sonrasında seçilen iş emirlerini çizelgelediğimizde çıkan sonuç Gantt ekranında iş emirleriyle ilgili barlar üzerine geldiğimizde bu iş emirlerine ait seri no ve seri no iki bilgilerini Hint üzerinde görebilmekteyiz. Bu şekilde her bir iş emri üzerine geldiğimizde seri no ve seri no iki bilgileri görülebilmektedir. Aynı zamanda raporlar menüsündeki çizelgelenen işler raporu, geciken işler raporu ve serbest rapor kısımlarında da seri no ve seri no iki alanlarının gösterilmesi desteklenmiştir. Örneğin çizelgelenen işler raporuna, e, gidersek, çizelgelenen işler raporunda görüleceği gibi en sona eklenmiş bir şekilde seri no ve seri no iki alanları ilgili iş emirlerine ait bilgiler olarak gösterilmekte ve buradan raporlanabilmektedir.
İleri üretim planlama, çizelgeleme uygulamasındaki seri takibine yönelik bu geliştirme sayesinde çizelgeleme sırasında elde edilen sonuçların seri numaralarına göre raporlanabilmesi, bu şekilde filtreler, filtreleme yapılabilmesi mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.